Kimseye söylemeyin yapacağınız işi. İhtiyaçlarınızda buyuruyorlar aleyhissalatu vesselam, gizli karar vermek ve sırra sahip olmakla yardım alın. Bis sirri vel kitman. Kimseye söylemeyin yapacağınız işi. Bugünün insanları da, önemli kişiler de diyorlar ki yapacağınız işi saklayın kendinize. Hani Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri bir sefere çıkacaklarmış da vezirlerden bir tanesi, Çandarlı olabilir, bir başkası olabilir. Sultanım, acaba ne tarafa gideceğiz? Sefer ne tarafa acaba <laughs> diye sormuşlar. Sultan, koca sultan soruyor. Sen diyor sır tutmayı bilir misin? Evet. Ben diyor çok güzel sır tutarım efendim. Ben de sır tutarım diyor. Bu kadar cevap veriyor. Ben de sır tutarım. <laughs> Yani vezirine bile söylemek yok. Sen sır tutarsan ben de sır tutarım. Söylemem diyor.